Hey hey hey, what's up in YouTube? Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Evet, saatler bayağı şu an geç iki. Çünkü ben biliyorsun dün toplulukta gördüysen yine geç yattık yani. <laughs> İki gün erken yatıyoruz, sonra üç gün geç yatıyoruz, sonra spora gittiğimiz gün bir daha erken yatıyoruz, sonra böyle son, hoca sonsuz döngüde. Neyse sıkıntı yok, dün on saat attık, gece dörtte falan bitti çalışmam. Ya neyse en azından geç kalktım deyip yok işte ay bugün çalışmayayım, ay gece erken yatarım, yarın çalışırım muhabbetine girmiyoruz. Çünkü o da bir döngü oluyor. Hiçbir zaman gece erken yatıp öbürkü gün iyi çalışmıyorsun onu dediğinde. Ben de oluruna bıraktım. Kabullendim yani bu durumu. Öyle şimdi o zaman ne yaptık? Şartlarımızı gösterelim. Sonra genel Ocak ayı yıl planlarımızdan bahsedelim. Şimdi ilk önce tabii ki tabii ki tabii ki e, bu kopuyor diyorlardı, ben videolarda görüyordum. Sonlara doğru kopuyordu. Harbiden kopmaya başladı bende de. Dur ama kitaplara gelirken yakınlaştırayım. Şöyle burası bu testte çok zorlanmadım açıkçası ama hepsi tatlı sorulardı. Hani çıksa güzel sormuşlar bu yıl trigonometride diyeceğimiz sorulardı bence. Mesela şu soru tatlı bir soruydu. Bu soru da tatlı bir soruydu. İlk başta yanlış buldum. Sonradan yanlışımı anladım. Mesela siz ne yapıyorsunuz? Şunu merak ediyorum. İlk başta geliyorsun, çözüyorsun, yanlış yapıyorsun. Mesela işlem hatası yapmışsın. Onu şey yapıyor musun? Lan yanlış bu deyip çiziyor musun üstünü? Ben yapmıyorum yani. Bana kötü ve olumsuz bir şeymiş gibi geliyor üstünü çizmek. Çünkü sonradan videoyu izlemeden kendim yapınca yaptım yani. İşlem hatası yapmış olurum. Sınavda yapmıyorum işlem hatası. Umarım yapmayacağız. Hiçbirimiz işlem hatası, mallık herhangi bir şey yapmayacağız. Bu tatlı bir soruydu. Ben bunu ilk hani hepsi birebir o aralıkta diye doğru aldım hepsini ama tam öyle değilmiş. Şöyle sıfır sıfır kırk beş arasında bir sayı geliyor ya. Sayı gelince onu radyana çevirmemiz gerekiyor. Yani pi'ye yüz seksen derece diyoruz ama pi radyan yüz seksen derece. Mesela işte burası kapalı olduğunu düşün. Burası tanjant kırk beş bir ya. bir aslında hani pi yüz seksen, pi üç nokta on dört gibi bir sayı ya. Bunu üçe bölüyorsun yani aslında altmış derece. altmış derecede yani sıfırda koyunca o aralıkta yine birebir oluyor. O yüzden hepsi doğru. Güzel soru bence, tatlı soru. Yani sıfır kırk dört değil de daha büyük bir aralık verseydi bu sefer hepsi birebir olmayabilirdi. Güzeldi. Bu bence sağlam bir soru cidden. Aslında yine geometrisel bir soru. Eyüp Hoca'nın çözümü şöyle. Göstereyim. Şuradan şunu çekti. Sonra bunu birleştirdi. Buradan dik attı. İki tane Pisagor yaptı, çıktı. Güzel. Ben de şey yapmaya çalıştım. İşte toplam fark yapmaya çalıştım ama şuradaki eğimi bulamadım. Şu işte şu eğimi bulamadım. Bulamadığım için çıkmadı. Yani yanlış bulmuşum. E, cevaplar da yoktu. Sonra ulan dedim Eyüp Hoca çözümü güzel, eyvallah anladık. Bir ChatGPT'ye atayım soruyu nasıl çözecek. Adam çember analitiğiyle çözdü lan. Çok güzel çözdü. Onu gösterebileceğim mi? Bir saniye ChatGPT'yi açayım. Gösterebilir miyim onu? Bir saniye. Heh, bak. Şimdi çok güzel çözdü. Buradan başlıyor. İlk önce şu büyük çember dediği şu orijinden geçtiği için x kare artı y kare eşittir. Ee, yarıçapı da iki olduğu için dört m kare oluyor. Sonra küçük çemberde yarıçapı m olduğu için ama yarıçapı da yarıçapı m. Bak harbi çok güzel çözdü. Yükseldim yani ChatGPT. Burası m'ye m olunca da ne diyorduk? X eksi m'nin karesi artı y eksi m'nin karesi eşittir yarıçapın karesi diyorduk. Sonra bunların keş-, kesişimlerini buluyor. <laughs> A ve B'yi bulmak için de büyük çemberde yerine yazıyorsun. O zaman yerine koyunca da buradan x artı y eşittir beş bölü iki m çıkıyor. Sonra bayağı abartı bir çözüm. Hani hiç böyle şeylere gerek yok. Dümdüz Eyüp Hoca'nın çözümüyle yapılabilir ama zorda kalırsam bu çözüm yöntemi aklıma yine gelmez. Ben arada bakarım. Hoşuma gitti çünkü çözüm. Oradan bu noktayı da büyük çemberde yerine yazıyorsun. Bu sefer de B'nin noktası beş artı kök yedi bölü dört şey oluyor. Ama küçük olacağı için Diğerini alıyorsun işte. Bunu alıyorsun. Değil mi lan? Yanlış mı düşünüyorum? Neyse okuyorsun işte, anlatmıyor. Sonra B'nin noktasını buluyorsun kanka. Oradan bu sefer tanjant alfa eksi beta'ya geçiyorsun. O da şu. Şimdi B'nin noktasını buldun, eğimini de bulmuş oluyorsun. Şuradan eğimi buldun. Şurasını da birleştirdiğinde buranın toplamı kırk beş çıkıyor. Buradan kırk beş eksi A yapıyorsun işte. Oradan da kök yedi bölü beş çıkıyor abi. Aşırı iyi bir çözüm. Çok abartı bir çözüm ama iyi bir çözüm. Cidden hoşuma gitti yani. Bu da tatlı soruydu. Bu da yine bu e, aynı açı, açıdayken veya farklı açıdayken ki şeyleri sorguluyordu. Güzel bence. Güzel soru bu da. Yırtılma, yırtılma. Sonra bu soru. Bu soru da tatlı aslında. Bu soruyu ben çözerdim. Ama niye çözemedim bilmiyorum. Çok fazla şey, geometriyi unuttum yani soru çözerken. Bir bilgiyi kullanmadım. Nerede? Heh. En yakın noktası diyor. Bak orijinin en yakın noktasını burası alırsan, tabii kötü çizmişim. Şurası al, orijinin en yakın dik olacak. Dik açı olduğu için aslında şöyle bir muhteşem üçlü gelecek. Oradan aslında çıkıyor. Güzeldi ama bu harbi tatlı soruydu. Çıksa yine güzel sorulardan biri olurdu. Hepsi ortalamanın üstü sorulardandı. Bu da yine e, grafikleri bilmeye gerektiren bir soru. Böyle artık azaldı. Son testlerine şeyleri çözmeyeceğim. Bu kişisel testler falan var ya, onları birazcık sonraya bırakacağım. Çünkü harbi zor oluyor yani Barış'ın so- soruları. Şimdi sonra iki test oradan attık. Fazla konuştum. İki test attım sadece. İki test yine neredeyse bir buçuk, bir buçuk saatimi falan aldı bu arada. Sonra ne yaptık? Eyüp'ten bayağı bir çözdüm. Şimdi Eyüp'ten ilk ikinci derece denklemi bitirmiştim. Buraları geç. Şimdi polinom. Nerede kaldık hocam polinomda? Bura, burada mıydım? Bakayım. Aynen şu sorudan hatırladım. Buradaydık. Şu soru çok tatlı soruyu çözebildiğime sevindim. Sonra polinomda çözemediğim evet sorular var. Şu soru abi aşırı iyi soru. Bak aşırı iyi soru. Mantığı çok tatlıymış. Bana bir bakış açısı kattı cidden. Sonra bir aslında kural sorusu bu. Güzel bir kural sorusuymuş. Sevdim bunu da. Bu, bunu aslında ya çözerdim bunu ben ya. Biliyordum nasıl yapacağım ama kafam karıştı. Unuttum. Bayağıdan beri böyle soru çözmüşüm. Unuttum. Bu da yine tatlı soru. Sıkıntı yok. Güzel. Evet burada ilk uzun zaman sonra harbiden yapamadığım sorular çıktı. Güzel, polinomdan şöyle iki testimizi attık. Sonra parabol. Parabolü de bitirdim. Sizle en son nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık hocam. Yok. Bunu çözmüştük. Şurada kalmıştık. Aynen. Güzeldi sorular. Mesela şu sorunun Eyüp Hoca'nın mantığıyla çözünce çok kolay oluyor ama normal parabol çözünce de yine ortamın üstü bir soru oluyor. Ama Eyüp Hoca'nın mantığı harbiden güzel. Parabol ötelediğinde o içindeki uzunluklar değişmiyor sadece ötelediğin için. Güzeldi. Bak ben bu soruyu hatırlıyorum. Bu soru galiba iki bin yirmi dört kitabında şeydi. Gelişiyorumlardaydı. Hatırlıyorum. Yerini değiştirmiş olması lazım. Bu soru güzel. Sadece bir şeyi unuttuk. Burada ihtimali unuttuk. Kareyi niye mesela şöyle çizmiyorsun ki, değil mi? Yani eşit olması için böyle tam ortadan çizmem gerekiyor. Ama onu nasıl çizeceğim? Ya bunu iki saat ben anlamadım. Eyüp nasıl bir X-ray cihazı kanka bu? Hocam <laughs> kanka. Hocam yani bu nasıl X-ray cihazı? Hiçbir şey anlamadım ya. Neyse sonradan bir şekilde çözdüm. Güzeldi parabol soruları. Bunu yapabilirdim. Nasıl yapamadığımı düşünüyorum burada, cidden üzüldüm yani. bir bölü x polinom oluyorsa her türlü sabit polinom olmak zorunda ama ben onu o an düşünemedim. Ama güzeldi sorular. Bu da bu tatlıydı. Bir yerde ke- ke- kesişiyor. Bak şu keş şeye girince konuşamıyorum. Kesişiyorsa <laughs> tabii ki bu kesişim denklemi olduğu için x kareli terim olamaz çünkü tek bir yerde çalışıyor. Çek, ıı, kesişiyor.
<laughs> Gerçekten mala bağladım ya. Neyse, o yüzden x kare olamaz. Güzeldi. O da güzeldi. Eşitsizlik. <laughs> Dün toplulukta paylaştığım soruyu cidden çözdüm. Yani şu burada bütün hepsini buradan başlayacağız. Siz de burada kalmıştık. Şu soru da tatlıydı. Aslında bu soru zor değil bence. Asla zor değil ama işlemleri sırayla ve düzgünce yapmak gerekiyor. Hani bir plana göre gidersen çok rahat çıkıyor. Ay bu şöyle olursa, e bu da böyle olabilirdi falan dersen kafam karıştı. iki üç kere en baştan çözdüm soruyu. Genel olarak Eyüp'ün mesela ben hani Eyüp Hoca kendi kitabını Barış'tan daha kolay görüyor. Ben asla öyle düşünmüyorum. Eyüp Hoca her türlü daha zor. Belki gelişiyorum kısmında Barış Hoca'nın kitabı biraz daha iyi olabilir. Yani daha zor olabilir. Hepsi ikisi de çok iyi kitap. Fark etmez hangisini çözdüğün de. Ben Eyüp Hoca'nın kitabının daha zor olduğunu düşünüyorum. Yani daha fazla yorum, yoruma dayalı sorular vardı. Yine Barış'ta da yorum aslında ama hani bilmiyorum. Bana Eyüp daha zor geldi. Bana daha zor geldi bilmiyorum ya. Bu soru. <laughs> Eyüp Hoca da çözerken biraz abartmışım diyor. Biraz abartmışım diyor. Yani hocam siz kibarca söylüyorsunuz. Bokunu çıkarmışsınız hocam yani. Bokunu çıkarmışsınız. Şurası bir çözüm, şurası da ikinci ihtimal. Ve cidden çözdüm. Ama ilk başta bulamadım. Neden bulamadım bak. Burada tik atmışım. Şu, şu olasılığa evet demişim. on dört tane olması gerekiyor. Bak burada on dört yazıyor, tamam mı? Burası on dört mü yapıyor? Eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı. ikiden on bire kadar on sayı var. Toplayınca on üç yapıyor. Gerizekalı, bunu niye alıyorsun? Bunu aldığım için çözemedim. Yani şıklarda yoktu benim bulduğum sayı. Sonra dedim Eyüp Hoca'dan izleyeyim. İşte hani baktım hani nere, nerede yanlış yapmışım diye. İlk iki şeyi doğru bulmuşum. Sonra gelmişim burada. Burada patladığımı gördüm. O yüzden ben bunu kendim yaptım sayıyorum. <laughs> Yani bir dikkat hatasından bu güzel soruyu yapamazlık olmasın istiyorum yani. Ben kendim onu yaptım sayıyorum abi. Cidden çok güzeldi eşitsizlik soruları. Burada Türev Baba'ya selamı çaktık. Türev. <laughs> Çalışmadık ama biliyoruz hocam yani. Bu buradaki sorular güzeldi cidden. Bir testim kaldı. Bir testi yapamadım. Sonra limite geçtim. Limite başka soru çözdüm mü? Limit çö- limite geçtim. Limitte de göstereyim hemen bir saniye. Limitte de nerede kaldık? Şimdi girmeye uğraşamayacağım. Bir, en son beceri temellisi kaldı. Beceri temelli ikisi kaldı. Bir de Tunç Kurt'tan birazcık izledim. Limit türev integral de Tunç Kurt gibi işte böyle bazen ekstra detay videolar oluyor. Müfredat yani Eyüp Hoca'nın ekstra anlatmadığı veya daha böyle soyuta girilen kısımlar oluyor. O yüzden Tunç Kurt'u falan izlemeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor. Orada birazcık zaman harcadım. Yoksa baktığında on saatte çok da fazla bir şey yapmamışım. Ama bence güzeldi. Bayağı verimliydi özellikle. <laughs> Şuradaki bir soru yorum testleri ağzıma etti yani. Şimdi evet, bugünlük çalışma böyleydi. Bir de bu ayki çözeceğim denemeler geldi elime. Ne varmış? Bir tane A Y T denememiz var. Hız ve renk, bir tane T Y T var. Bunun dışındaki denemelerimiz çok iyi. Bilgi Sarmal'ın T Y T'si üç dört beşin <laughs> ya üç ay sonra girdim bildiğin denemeye. üç dört beşin denemesi ve üç D'nin ikincisi. Bunları ne zaman çözeceğim? Normalde bu hafta üç dört beş çözeceğiz ama yani deneme kulübünde öyle. Ama ben bu hafta sonu çünkü dışarıdayım. Memlekette gidiyoruz Bursa'ya. Birazcık rakılamaca yapacağız. Çaktırma neyse. Ee, o yüzden bu hafta çözmüyorum. Ama gitmeseydim de çözmeyecektim. Çünkü biliyorsun A Y T matematiği bitirmeye çalışıyoruz. O yüzden bunları ben bir iki hafta erteleyeceğim. Yani A Y T matematiği bitirdikten sonra yapacağım. Planlara, planlardan bahsedeyim. Şöyle gelelim hocam. Şuradan açalım Notion'ımızı. Notion'ımızı açalım. Şimdi planlarda ne vardı? Biz limit, e, trigo, fonksiyon ve türev integral harici bütün testleri çözecektik Barış'tan. Onu devam ettiriyoruz. Güzel ilerledik. Şimdi limite geldim ben dediğim gibi. Konu anlatımı bitti. Beceri temellisi kaldı. Bir tek şu iki tane babayı çözeceğiz. Bunlarda da yine Trigo'daki gibi son testleri birazcık sonraya bırakacağım. Çünkü cidden iyi sorular var burada. Hepsinde çok güzel sorular var. O yüzden onları hani sona doğru daha böyle yorum gücümü arttırsın diye onları saklayacağım. Bu ortalama benim ne zamanımı alır? Yani tahmini iki haftamı falan alır herhalde bu kitapları bitirmek. İki haftamı alınca da nereye denk geliyoruz hocam?
Yani ben hani en kötü on sekizinde bitiririm diye kafamda oturtmuşum. on sekizinden de bir ay, bir buçuk ayda işte hem A Y T feni olabildiğince bitiririm. En azından son kısımlara kadar gelirim hepsinde. Bir de T Y T basarız diye düşündüm M S Ö'ye kadar. Öyle planlarım şu an. Ekstra çok bir değişiklik olmadı. Aralık ayında, galiba, galiba Aralık ayında hepsini beraber götürmeyi planlıyordum. Videoda öyle dedim herhalde. Hani hem T Y T rutinleri hem A Y T matematik falan. Ama o beni yordu. Ben şu an full A Y T matematik çalışmak istiyorum. O yüzden böyle devam edeceğiz. İki haftaya falan da biter zaten. Çünkü ne kadar hiç çalışmamış gibi olsam iki yıldan beri ben limit türev integral görüyorum. Ve fazlaca iyiydim. Geçen sene zaten bütün sorularını yaptım limit türev integralde. Ve zor da gelmemişti sınav anında. O yüzden iyi bir seviyedeyim. O kadar yavaş gitmeyecek. Hepsi kaç sayfa bunların? yüz elli. Hadi şuraları çözmüyoruz. yüz kırk. Bu da mı öyle? Bakayım burayı da çözmüyor. Aynen. iki yüz seksen sayfa. Ortalama dediğim gibi iki haftamı alır diğer su Barış'la beraber. Sonra ne yapacağız işte? Ondan sonraki planım şu. Yavaştan işte hani burada çözemediğim fonksiyon, e, türev integrallerin bir soru yorumları falan var Eyüp ve Barış'ta. Eyüp'teki geliş yorumları da çözmek istiyorum. Çünkü ekstra ya fasikül çözüyoruz. Kavram yanılgımız da olmasın artık ama Eyüp'ün geçen sene ciddi çözmüştüm. iki bin yirmi dörtte de almıştım ama çok çözememiştim. Geçen sene ciddi çözümde harbiden yine böyle abartı bir çalışma yapmıştım türev integral için. Ama bana eksiklerimi cidden çok güzel gösterdi. O kadar çalışmama rağmen bazı kavram yanılgılarım oluyordu. O yüzden Barış mesela bunu çok yapmıyor. Barış biraz daha yorum. Yani ya aslında ikisi de yorum ama hani Eyüp daha çok bilgiyi, bilginin yorumlanmasını daha şey yapıyor bence. O yüzden bana daha zor geldi herhalde. Bilmiyorum. Neyse Eyüp bana o, o konuda daha çok iyi geliyor. Benim eksiklerimi daha çok gösterebiliyor. O yüzden bunları yapacağım işte. O yüzden geliş yorumları da çözeceğim. Trigo'da özel <laughs> iki bin yirmi dört kitabını bilenler bilir. Yani bambaşka geometri soruları vardı. Geometri, Trigo'yu boş ver, bildiğin geometri çözüyorduk ama çok güzel geometri soruları vardı. Onları bakalım kaldırmış mı bilmiyorum. Şu an iki bin yirmi beş kitabı elimizde. Öyle bunları çözeceğim ama şöyle hani şu an abartı bir şekilde çözüyorum ya. T Y T ve A Y T fen rutinlerine de başlayacağım için matematikten hani kafamda hesapladım testleri falan hepsini, konu denemelerine de baktım. Her gün bir iki konu denemesi artı dört tane veya üç tane matematik testiyle beraber Ergi, Eyüp, Barış ve bu fasiküller artı elimdeki tüm konu denemeleri, onları da göstereyim. Daha almıştım. Daha aldım, gelecekler. İşte Barış'ın bütün konu denemelerini aldım. on birinci sınıfı bile aldım galiba. O on birinci sınıf konu denemesini bile aldım. Yani bütün hepsi, elimdekilerin hepsiyle beraber Nisan ortası, Nisan sonu bitiyor. Yani her gün üç test. Bu matematik kısmını bitirdikten sonra her gün üç test. Matematik artı bir iki tane konu denemesiyle Nisan sonu bütün her şeyimiz bitiyor. Ee, ve sonra full artık branş denemesi çözeceğiz. Zaten piyasada ona da baktım, ortalama çok iyi denebilecek yetmiş altı tane deneme var. Ki onların içindekiler kolaylar da dahil. Hani mesela üç dört beşin ilk ikisi kolay, orijinalin ilk üç dört tanesi kolay falan ya. Onlar da dahil toplam ortalama seksen tane falan deneme var çözülebilecek. Ve kırk elli gün kalıyor. Çok rahat çözeriz. Her gün iki tane atılabilir. Son aya böyle bir planım var. Genel planlardan da bahsettik hocam. Umarım yeni yıl konuşması da yapalım. Umarım hepimiz için tabii ki sağlıklı geçsin ilk önce, sağlık olmayınca. Yani yaşlanmış gibi hissettim. Ne sağlığı falan diyorduk küçükken ya. Bol bol para kazanalım, bol bol boş oyun oynayalım falan diyorduk. Ve harbiden sağlık ve huzur ve tabii ki bol bol başarı. Umarım hepimiz, hepimiz diyemem çünkü gerçekten emek verenlerin kazanmasını istiyorum. Çünkü emek verince cidden harbiden hak edenler kazansın. Umarım biz de hak etmediysek hak ettiğimiz kadarını alırız. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani siz de çalışın. Bazen az geliyor olabilir gözünüze ama o gün o kadar elinden geliyordur. Yani yapacak bir şey yok. Tabii ki böyle deyip bahane etmeyip daha çok saldıracağız hocam. Seviliyorsunuz. Umarım güzel bir yıl ve huzurlu bir yıl geçiririz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz hocam.